Merhabalar arkadaşlar. Ve yeni tarot açılımında karşısındayım. Gelecek hafta için 12-18 Ağustos haftası için benim tarot fal yorumumuzu. Haydi bakalım gelecek haftada bütün burçları ne bekliyor? Burçlara yönelik bakıyorum. Beni takip eden biliyor arkadaşlar. Sizin like'ları, sizin beğenileri bekliyorum. Şimdiden teşekkür ediyorum ve Koç burcundan başlayalım. Ay pardon, Koç. Koç burcu. Gelecek hafta ne olacak? Sevdiğiniz kişiyle aşk var mı? Var bir kere. Bekar olan koçlar için çok açık bir hafta aşk için. Ama bakın enerji, gelecek haftaki olan enerjiler bütün burçlar için biraz agresif olabilir. Bakın Koç'ta da aynı görüyorum. Biraz kendi hakkınızı savunma için sanki böyle birisi sizin sırtınıza itecek. Hakkınızı savun, hakkınızı ara. Yani bu konuda biraz dikkat etmeniz gereken bir haftada olacağız. Ama aşk konusunda kapılar çok açık. Para harcama ve para gelme konularda da açık bir hafta. Ama aynı zamanda harcamalara dikkat ediniz. Çünkü Merkür Retrosu'nun içindeyiz. Şu anda retro bizim üzerimizde geçiyor. 28 Ağustos kadar büyük alışverişleri tavsiye etmiyorum yapmasını. Terazi. Bakar mısınız yine aynı. İşte dediğim gibi, çünkü enerjiler, gelecek haftadaki enerjiler maalesef buna size itecek. Teraziler, bazı önemli kişilerle görüşme söz konusu. Yani bunlar iş konularda olabilir. Avukat, polis, bankacı, öğretmen, bu konularda görüşmeler söz konusu. Siz de hakkınızı arayacaksınız ama bu aşk konusunda hakkı arama değil. İş hayatınızı ya sosyal hayatınızda hakkını arama gerekecek. Ve biraz böyle nostalji dolu bir hafta. Sanki eskileri hatırlayıp da biraz nostaljilara kapılacaksınız gibi bana öyle geliyor. Devam ediyoruz. İkizler Burcu. İkizlere bakalım. Allah Allah. Ters girmeye başladı kartlar. Neyse. İkizler Burcu. Aşk konusunda benim çok hoşuma gidiyor bu tarz bakın açılımlar. Çünkü ektiğiniz biçeceğiniz bir hafta. Ne ektiğinizse biçmeye başlıyorsunuz. Parasal olarak, işsel olarak yani görüşmeler çok etkili olacak. Sizin çok hızlı bir karar verilecek bir haftada olacaksınız. Aynı bir karar vermesi gerekiyor. Bu kararlar önemli olacak sizin geleceğiniz için, özellikle iş ve para ilgili.
Aynı zamanda sağlam bir ilişki, sağlam bir aşk. Bakın yavaş giden, çok da hızlandırmayın. Çünkü ikizlerin böyle bir huyu var ki haydi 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 demeyin. Yavaş gitsin, doğru gitsin ama düzgün bir ilişki söz konusu. Ve duygusal yengeçlere bakalım. Yengeçler burcu gelecek hafta. Oy, Allah Allah. Merkür Retrosu beni çok kötü etkiliyor. Sürekli bir şeyler aksiyet, böyle aksilik, aksilik oluyor hayatımda. Ve Yengeç burcu. Kadersel bir hafta. Sizin için kadersel bir hafta. Çünkü gelecek olan bir hafta ya ayrılmış bir sevgilisi varsa ondan barışacaksınız. Bir barışma söz konusu olabilir. Daha önce küs olan kişiyi unutamadığınızsa size doğru geri gelecek. Yani burada bakın unutamadığınız kişiler, nostalji, yani hatırladığınız kişiler, hayatınızda aşk yaşadığınız kişiler size geri gelebilir. Onun için eğer istiyorsunuzsa tabii ki kapıları açacaksınızsa yengeçler, eğer istemiyorsunuzsa ona göre davranacaksınız. Ve geliyoruz Aslan burcuna. Benim burcuma gelecek hafta benim doğum günü. Arkadaşlar İnşallah benim için mutlu bir gelecek yıl benim için mutlu olacak. Hepinizin, bütün aslanlara şimdiden doğum günleri kutlu olsun. Gelecek hafta olanlara özellikle. İnşallah bizim için çok iyi bir yıl olacak aslancıklar. Ve bakıyoruz aslanlar. İş konularda çok güzel projeler var. Bakın başarıya ulaşacağız. Çok önemli bir başarı. Karar vereceğiz. Bakın karar anı. Ve bu karar bizim gelecek ilgili. Önemli bir karar. Çok önemli. Bence bu iş ilgili bir karar. Çünkü bu bir aynı zamanda bu bir kapı. İş kapısı. Özellikle aslanlar için bakın bir önemli bir kapı, iş kapı. Yani bize bir gelecekten bir fırsatlar yaratacak. Kariyer ilgili bir adımları atlatabilecek bir kapı açabileceğiz. Ve aslanlar belki birileri özlüyoruz, birileri hatırlayacağız, birileri anlayacağız. Yani çünkü ayrı uzaktaki olan, benimki gibi uzakta yaşayan aslanlar var. Ailesinde uzak olan, mesela ben uzağım, başka bir ülkede yaşıyorum. Onun için tabii ki nostalji olabilir. Bazı kişilerdeki hatırlayınca özlem duygulara kapılabiliriz aslancıklar. Ve Başak Burcu'na bakalım. Başak. Başak da önemli bir karar verecek ve bu karar kendini savunmak için. Siz kendini gelecek haftaya savunacaksınız. Bakın çok önemli. İş konularda bir sizin Önemli bir iş sorunlarınız var. İş konusunda bir sorunlar var ve bu sorunlar çözülecek olan bir haftaya giriyorsunuz. Yani artık çözme zamanı ve kendi hakkınızı arayacaksınız, susmayacaksınız, konuşacaksınız. Yani bu karar sizin için önemli. Çok sabır ettiniz, çok sustunuz ama hiçbir şey size getirmez bu susmalar. Bir insan size yardımcı olacak, bir erkek. Bu mesele sizin müdürünüz olabilir, sizin patronunuz olabilir. Yani aynı zamanda baba olabilir, baba rolünde işiniz olabilir ama bir yardım var. Bir kişi de ya maddi değil bu, manevi bir yardım ama sizi yönlendirecek. Böyle yap, şöyle yap. Lütfen kulak verin. Ve terazilere geçelim. Bekar olan teraziler için çok güzel bir aşk söz konusu. Bakın aşk, aşk zamanı geldi teraziler. Aşk, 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 görüyor musunuz? Yani bir teklif, evlenme teklifi olabilir, çıkma teklifi olabilir, mutluluk teklifi olabilir. Birisinde bir teklif alacaksınız ve tabii ki evet diyeceksiniz. Bakın evet, birbirine bağlanıyorsunuz. Wow! Şu anda en mutlu olan terazi bana göre gelecek hafta mı? Bakalım. Akrepçikler belki siz geçeceksiniz terazilere. Aşk var mı? Var. Akrepler bakın sizde de aşk var ve çok yoğun bir birbirine bir bağ. Bakın aşk sadece kuru kuru olmaz. Burada bir bağ, enerji. Bakın enerji doluyor. Böyle bir enerji çekiyorsunuz birbirinizde. Yani siz onsuz kalamıyorsunuz, o da sizsiz kalamıyor. O çok önemli. Bakın bu iki tane kart olduğu zaman süper diyorum, ilişki süper gidiyor. Çünkü bu eksik olduğu zaman biraz kötü. Ama parasal konularda biraz idareli haftaya giriyorsunuz. Azıcık bir idare etmeniz gereken bir haftada akrepler olacak. Ve yaylar, yaylar, yaylar. Bakalım sizi ne bekliyor? Ay, kutlamalar, mutluluklar, keyifler. Wow, süper, süper bir haftaya olacak. Haftaya giriyorsunuz. Para saklayacaksınız, para gizleyeceksiniz. Hiç kimseye vermemeye çalışacaksınız. Yatırım olabilir. Yatırım söz konusu. Gelecek olan parayla ilgili bir yatırım söz konusu olabilir. Yatırım yapacaksınız. Bir şey gizleyeceksiniz. Hiç kimseye söylemeyeceksiniz. Süper. Ve oğlaklar. Oğlaklara bakalım. Benim en sevdiğim burçlardan oğlaklar. Kutlamalar var. Mutluluklar var. Birazcık siz de para kazanacaksınız ve ektiğinizi. Bakın oğlaklar, İş konusunda, para konusunda siz daha önce ne ektinizse biçme zamanı başladı. Biçiyoruz ve Hasat zamanı, hasat. Oğlaklar, hasat zamanı geldi. Artık siz hasat başladınız ve birikime başladınız. Bakın, bir birikim söz konusu. Ev alabilirsiniz, araba alabilirsiniz. Wow diyorum yani, çok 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 güzel bir dönem. Ve kovalar. Kovalara bakalım. Arkadaşlar, dileğiniz oluyor. Çok güzel bir hafta. Dilek olacak, sizi mutlu edecek ve güçlü, kuvvetli, sağlıklı, mutluluk dolu bir haftada olacaksınız. Evet, çok konuşacaksınız. Çok sürekli bir telefonda, sürekli insanlarla bir muhabbet haline olacaksınız. Önemli bir bağlantılar kuracaksınız. Kovalar zaten çok konuşkan olurlar. Çoğulu çok konuşurlar. Ve balıklardan bitirelim. Mutluluklar dilek oluyor. Aşk ilgili dileğiniz oluyor. Balıklar, aşk. Bakın, sizin ne dileğiniz varsa kimseye söylemeyin ama ben her zaman söylüyorum, mutluluk sessizlik demektir. Ağzınızı kapalı tutun. Sizin tuttuğunuz içindeki geçtiğiniz dileğiniz eğer aşk ilgilisi, evlilik ilgilisi, mutluluk ilgilisi kesinlikle olacak gelecek hafta. Mutlu olacaksınız, huzurlu olacaksınız, sağlıklı olacaksınız, kuvvetli olacaksınız. Mutluluklar diliyorum.